Şimdi ise B L C Grup Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu'nu ağırlıyoruz. Şahin Bey, hoş geldiniz. Günaydın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Deprem birçok şeyi yıktı, birçok şeyi aldı gitti. Ama bunları çok çalışıp yerine koymak mümkün. Evimizi yapabiliriz, işimizi kurabiliriz, tekrar başlayabiliriz ama çok uzun yıllardır biriktirdiğimiz umutlarımız yıkıldı ve bunları yerine koymak maalesef artık mümkün değil. Zaten <clears throat> dünya değişiyor. Herkes, her şey, bütün ülkelerde bir değişim var. Bunu gözlüyoruz, bakıyoruz. Bazıları bize göre iyi, bazıları bize göre kötü olsa da her şey değişiyor ve bu umutlar maalesef yerine başka umutları belki getirecek. O kötü olan tarafı. Herkes kendince çalışıyor. Yani şu yapmıyor diyeceğimiz kimse yok dersem doğru olur diye düşünüyorum. Herkes bir şey yapıyor ama koordine zayıflığı var mı? Bence bir koordine zayıflığı var. Her şey koşarken bir şeyler dökülüyor, bir şeyler kalıyor. Ama bu bizim yapımızda var maalesef. Bana göre biz hala yerleşik düzene geçemedik. Bunun için atasözleri geliştirmişiz. Göç gide gide düzelir diye. E, yolda hallediyoruz bazı.
Kervan yolda düzülür.
Evet, kervan yolda dizilir diye.
<laughs>
E, bazı şeyleri giderken yapıyoruz. Dünyada işte Amerikalı'nın, Avrupalı'nın, bir Alman'ın yaptığından çok farklı. E, sonra planlıyoruz bazı şeyleri. Bilmiyorum, doğrusu herhalde budur. <clears throat> Şimdi biz e, neler yapıyoruz? İşte depremde birçok e, para kayboldu, birçok iş kayboldu, birçok insan kayboldu. Bunlar yerine konmaya çalışıyor. Bazı arkadaşlarımız sektörden ayrıldılar. Çünkü e, alacakları sigorta bedeli, e, teminat bedeli vesairesi hurdayı sattığında da bu değeri karşılamayacaktı. Dolayısıyla bu karşılamadığı değeri yerine koymanın bir sıkıntısı vardı. Bir de güvencesi olması lazımdı. İşte siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Her gün rakamları konuşuyorsunuz. Her gün dünyayı irdeliyorsunuz. Dünya da çok iyi değil. Ee, bir bakanımız bunu söylemişti. Proje dediğiniz şey aklınıza gelen şey olamaz demişti. Boynuna sarılmamak için zor tutmuştum kendimi. O kadar hoşuma gitmişti ki. Proje dediğiniz emek ister, proje dediğiniz para ister. üç beş yüz bin dolar harcarsınız, bir proje yaparsınız, beğenmezsiniz, çöpe atarsınız. Sonra tekrar harcarsınız, bir proje yaparsınız. Yaptığınız proje çok hoşunuza gider, kabullenirsiniz, bize inandırırsınız, önünüze düşer, sizinle bunun olması ve hayata geçmesi için her şeyi yaparız demişti. Aklımıza gelenle değil, Yapılacak şeylere emek harcayarak ve bu emeğin kıymetini bilerek yürümemiz lazım. Ama bu faizlerle yatırım yapmak mümkün değil. Kriz yaşadım. Şu kadar Türkiye'de kriz gördüm. Bunların biz hepsinin çok şükür üstesinden geldik ve altından kalktık. Ama hep beraber kalktık. Bu yalnızca benim, onun, onun gayreti değildi. Biz bir masa gibi düşünün. Masanın dört ayağı varsa, üç ayağı varsa bunun hepsinin de çok sağlam olması lazım. Amerika'nın benim gördüğüm ne dostu var ne düşmanı var, ben hiç görmedim. Bugün menfaati varsa herkes dostu, bugün menfaati yoksa hiç kimse dostu değil, düşmanı.
Ama ticari...
Bu bir taraflı olmayacak, bir vergiyle de olmayacak. Bunun tek yolu var, hep birlikte üretim seferberliği koymak. Devletin de vatandaşın da oturup bunları karşı karşıya konuşup, birlikte karar verip bir ortak paydada buluşup hızla yürümesi lazım. Kurtuluşun yolu bence bu olsa gerek.
Buyurunuz.
Deprem nelere mal oldu? Ee, biz bir plaka üretiyoruz. Türkiye'de tek bir plaka üretiyoruz ve bu plakadan deprem öncesinde roket yapmak üzere, ahşaptan roket yapmak üzere çalışmalar yapıyorduk.
E, kompozit ahşap panel tesisi değil mi?
Ee, evet, evet, Pluswood ismiyle bir tesisimiz var.
Türkiye'de bir ilk iki bin on sekizde.
Ee, burada yapıyorduk. Bunun denemeleri, çalışmaları zor bir iş olduğu için altı ay, sekiz ay sürüyor her bir denemesi. Olmadı, bir daha yapıyoruz. Depremden beri ona çalışamıyoruz. Ancak günlük işlere bakıyoruz. Bir daha konuşuruz inşallah.